Rusya'nın bölgesine ve dünyaya yayılmasındaki en büyük engel hep Çeçenler olmuştur. Çeçenler hep Rusya'yı oyalayan ve durduran ciddi bir ayak bağı olmuştur. Putin Çeçenleri tamamen tasfiye etmeden Rusya'yı eski dev çarlığına döndüremeyeceğini biliyordu. Ayrıca Putin bin dokuz yüz doksan dokuzda başbakan olunca halk nezdinde hemen prestijini yükseltecek bir başarıya ihtiyacı vardı. Çeçenistan Savaşı en iyi fırsat olacaktı. Putin göreve geldiğinde bir anda Rusya'nın çeşitli yerlerinde bombalar patladı, siviller öldü. Rusya suçu hemen Çeçenlere attı. Putin onları hayvan ilan edip köklerini kazıyacağını söyledi. Putin bununla Rus halkını hazırladı. Daha sonra Rusya'da sivilleri öldüren bombalamaları Rus istihbaratının yaptığı ortaya çıktı. Putin'e kendini ispatlayacağı bir fırsat oluşturuldu. Bunu Rus derin devleti yaptı. Putin bu iş için önceden hazırlandı. Başbakan olmadan önce bin dokuz yüz doksan sekizde Rus istihbaratının başkanı oldu. Yani Rus devlet başkanı olmadan istihbaratı dizayn etti. Kendine göre ayarladı. Yapacağı her şeyi planladı. Çeçen tasfiyesi de dahil. Rus derin devleti şahını sahaya sürecekti. İstihbarat başkanı iken aynı zamanda Sovyetler Birliği'ndeki Rus derin devletinin merkezi olan Politbüro'nun yeni Rusya'daki adı olan Rusya Güvenlik Konseyi'nin sekreterliği görevini yürüttü. Bingo! Yani Putin Rus derin devletinin en derinlerinden yetiştirilip sahaya sürüldü. Dönelim Çeçenistan'a. Putin istihbarat ve orduyu hazırlayıp Çeçenistan'ı hızla işgal etti. Sadece askeri işgaliyle başarılı olamayacağını biliyordu. Bu sebeple Çeçenlerin içinden dindar görünümlü birini seçip Çeçenlerin başına getirdi. O kişi Ramazan Kadirov'du. Bu B planıydı. Rusya eskisi gibi din düşmanlığı ile sorunu çözemeyeceğini biliyordu. Rusya Kadirov ile dini özgürlükleri serbest bıraktı. Halkın refahını yükseltti. Bunun sonucunda Çeçen mücahitlere kimse katılmamaya başladı. Ramazan Kadirov aynı zamanda Kadiri tarikat üyesi ve şeyhi. Bingo! Kadirov Putin'e şaşırtıcı derecede sadıktır. Kadirov Türkiye'deki tarikatlardan da faydalanmak için ziyaretlerde bulunmaktadır. En son İsmailağa cemaatinin hocası Mahmut Usta Osmanoğlu'nu ziyaret edip elini öpmüştü. Tarikat üzerinden Rusya adına Türkiye'de prestij sağlıyor. Ayrıca Çeçenistan Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov iki bin onda Adana'nın Ceyhan ilçesinde bulunan ve Çeçenler tarafından Kadiri tarikatının kurucularından sayılan Şeyh Mansur'un mezarını ziyaret etti. Kadirov, Rusya'nın sözde İslam'a hoşgörüsünü gösteren yüzü, sinsi strateji.
Putin iki bin dörtte Kadirov'a Rusya Federasyonu Kahramanı unvanı verdi. Rusya'nın verdiği en yüksek dereceli ödüldür. Bu unvan Rus devletine ciddi hizmet edenlere verilir. Çok az kişiye verildi. Kadirov'un en büyük hizmeti Çeçenleri Rusya adına pasifize etmekti. Dev bir hizmet. Dikkat ettiyseniz iki bin sekiz ile beraber Çeçenistan pasifize edilince Rusya dünyada dev adımlar atmaya başlar. Her yere rahatça sıçrayıp operasyonlar yapar. Çünkü Rusya'yı frenleyen en büyük bağdan kurtulmuştur. Çeçenler. Çeçenler Şeyh Şamil'den beri Rusya'yı frenledi. Bitmemişti. Putin dünyanın dört bir yanına giden Kafkas mücahitlerini suikastla öldürttü. Nerede olursa olsun yok ediyordu. Dünyanın herhangi bir yerinde bir Çeçen sokakta, evinde ölü bulunuyordu. Avrupa, Türkiye, Amerika, Asya, Orta Doğu, velhasıl her yerde. Kadirov evli ve sekiz çocuk babası. Kızlarından Khadizhat Kadirov hafızdır. Kadirov ülkeye camiler, medreseler açtırıyor. Dini özgürlüğü alan halk Çeçen mücahitlere katılmamaya başladı. Rusya'nın yumuşak gücü. Putin, Rusya için tehdit olan Müslüman ülkeleri Kadirov mafyası ile tehdit ediyor. Çeçenistan'ın başkanı Ramazan Kadirov, Kocaeli'de açılan Cevher Dudayev Parkı üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'ni ve Erdoğan'ı tehdit etti. Biz de Çeçenistan'a Öcalan heykeli dikeriz dedi. Cevher Dudayev, Çeçen direniş lideriydi. Kadirov Putin'e laf atan herkesi tehdit ediyor. Ayrıca Kadirov, Şeyh Şamil için onun yüzünden Çeçen nüfusu yarıya indi dedi. Bu tamamen Rus dili. Anlayacağınız Rusya'nın şu an her yere yayılıp güçlenmesinin büyük sırrı Çeçen direnişini tasfiye etmesiydi. Peki bilin bakalım Kadirov'un bölge ve dünyada operasyon yaptığı güçlü iki şirketinin adı ne? Nerede? Hangi ürpertici alanda etkin? Evet, Avrupa'nın doğal gaz ihtiyacının yüzde kırkını Rusya karşılıyor. Rusya bu doğal gazı kestiği an Avrupa ciddi bir doğal gaz krizi ile karşı karşıya kalır. Avrupa ülkelerindeki doğal gaz stoğu da ciddi derecede azalmış durumda. Bu sebeple Avrupa Ukrayna konusunda dikkatli. Rusya Avrupa doğalgazını kesmesi durumda A B D Avrupa'ya doğalgaz tedarik etme sözü verdi. A B D'nin sözü sıvılaştırılmış doğalgaz olan L N G. Bunun aynı anda tüm Avrupa ülkeleri için yeterli olmama ihtimali Avrupa ülkelerini düşündürüyor. Wall Street Journal'ın haberine göre Avrupa, Rus doğalgazına alternatif arayışları çerçevesinde A B D'den L N G alımına hız verdi. A B D'den iki düzineden fazla L N G tankeri rotalarını Avrupa'ya çevirmiş durumdalar. Amerika'dan Avrupa'ya gemilerle hızlı bir L N G akışı başladı.
Amerika'nın Rusya tehlikesine karşı Avrupa'ya gönderdiği yeni askerin adı sıvı gaz L N G. Askerin ve silahların da şekli ve boyutu değişti. A B D'nin Avrupa'ya ihraç ettiği sıvı gaz L N G satışı rekor kırdı. İlk etapta yaklaşık dokuz milyon ton L N G yüz altı gemiyle Avrupa kıtasına taşındı. Amerika L N G'yi özgürlük gazı ilan etti. Acaba Amerika Avrupa'yı Rusya ile tehdit edip kendi L N G gazına muhtaç ederek esir hale mi getiriyor? Avrupa Rusya gazına esir olmaktan kurtulurken A B D gazına ve dolayısıyla A B D'ye esir hale geliyor. A B D bunu bilerek mi yapıyor? Düşünmeli. Rusya bir yandan da Avrupa'nın kendisinden başkasından gaz almasını istemiyor. Çünkü bu durumda Avrupa'nın Rusya'ya bağımlılığı biter. Stratejik üstünlüğü biter. Rusya bunun için Avrupa'ya götürülecek alternatif gaz yollarını ve planını engelledi. Bir örnekle anlatalım. Katar, Türkiye doğalgaz boru hattı. Katar'daki doğalgazın Avrupa'ya taşınması amacıyla yapılması planlanan doğalgaz boru hattıydı. Boru hattı Katar'dan başlayarak önce Suudi Arabistan, Ürdün ve Suriye'den geçerek Ankara'ya ulaşacaktı. Ankara'dan da Avrupa'ya gidecekti. Böylece Avrupa'nın doğalgaz güvenliği artmış olacaktı. Suriye iki bin dokuz yılında Avrupa'nın en büyük doğalgaz tedarikçisi olan müttefiki Rusya'nın çıkarlarını korumak için boru hattının kendi topraklarından geçmesine izin vermedi. Rusya baskısıyla proje iptal edildi. Proje için planlanan ikinci güzergah ise Katar, Bahreyn, Suudi Arabistan, Kuveyt üzerinden Ankara'ya ulaştırılmasına dayanıyordu. Projenin gerçekleşmesi iki bin on birde Suriye'de iç savaşın başlamasıyla engellendi. Rusya'nın Suriye iç savaşını çıkmaza sürüklemesinin bir sebebi de budur. İşte tüm bu süreçte gözler bir yandan da Türkiye'de. Neden Türkiye? iki bin on sekizde tamamlanan TANAP projesi ile Azerbaycan doğalgazı Türkiye üzerinden Avrupa'ya transfer ediliyor. Doğalgazın vanası Türkiye'de. Türkiye tehdit oluşturabilecek düzeyde. Rusya artık Avrupa'nın Afrika, Akdeniz ve Orta Doğu'da direkt karşısına çıkıyor. Rusya, Libya ve Akdeniz'de üsler kurarak ilk defa ciddi şekilde Avrupa'yı güneyden kuşattı. Bu durum Avrupa'yı daha da tedirgin ediyor. Rusya L N G gemilerine operasyon yapabilir. Açık denizlere dikkat. Ukrayna gerginliği üzerinden Avrupa'da ciddi enerji krizi oluştu. Bu kriz derinleşecek. L N G gemi tankerlerine dikkat. Enerji hatları ve taşıtları patlayacak.